Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaptığı yardımlarla Türkiye'de çok konuşulan şarkıcı Haluk Levent'in Star T V'de yayınlanan Haluk Levent'le Yeniden programı yayından kaldırıldı. Haluk Levent'in ihtiyaç sahiplerine yardım topladığı programın yayın ömrü dört bölüm sürdü. Ahbap Derneği Başkanı şarkıcı Haluk Levent, yardıma muhtaç insanlara yaptığı yardımlarla gündemden düşmüyordu. En son Star T V'de Haluk Levent'le Yeniden programı ile ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye çalışan ünlü şarkıcının programı yayından kaldırıldı. Her hafta perşembe akşamları ekranlara gelen başarılı program ile herkesin yüreğine dokunan Haluk Levent'in Haluk Levent'le Yeniden programının yayın ömrü kısa sürdü. Canlı olarak yayınlanan ve her hafta çeşitli isimlerinde konuk olduğu programın düşük reyting sebebiyle yayın günü değiştirilmişti. Ardından yapımcılığını Global Medya ile Pol Production'ın üstlendiği, sunuculuğunu Haluk Levent'in yaptığı program düşük reytingler nedeniyle yayından kaldırıldı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.